Arkadaşlar merhabalar. Makine fakültesindeyim. Mescidin önündeyim. Buradan başladım. Şimdi bir arkadaş dedi ki ortamı çek dedi makine fakültesinde. Ben de yani korka korka çekiyorum. Bakın burada mesela oturuyorlar, sohbet ediyorlar, takılıyorlar. Böyle. Burada da başkaları aynısını yapıyor. Burada bir uçağımız var. Aynı şeydeki gibi, Counter Strike'daki gibi. Böyle iki tane şey var. Yer var. Gençler böyle konuşuyorlar. Burada işte sigara içiyorlar. Oturuyorlar. Bol bol. Yani bol bol sigara içiyorlar. Çok oturamıyorlar. İçeri giriyorum.
Çünkü ben kanepelerime kıyamam, benim kanepeme bir şey yaparsan.
Böyle bir kantini var. Kantinde işte ders çalışıyorlar. Burada genelde ders çalışmakla geçiyor zaten vakitleri. Hah, kurmuş. Gitmiş. Şey yapıyor. Yemek yiyecek, çalışacak artık ne yapacaksa. Burada bir bilardo salonu var. Ben burada bilardo birkaç defa oynadım. Çok oynanmıyor ama oynayabiliyorsun. Langırtlar bayağı oynanıyor. Bak Savtek var. Langırt. Langırt ustası herkes. Ben hariç. Savtek Savunma Teknolojileri diye bir kulüp. Öyle odası var. Geliyorsun, takılıyorsun, oturuyorsun. Kakara kikiri. Burada programları falan yazıyor işte böyle. Burada diğer başka bir kulüp odası var. Burada langırt, gene langırt, gene langırt, gene langırt. Bak öyle tartışıyorlar, öyle şeyler. İşte o soru nasıl, bu soru nasıl? Medine usulü iftar. O ne lan? Medine usulü. Langırtlar. Millet böyle yayılıyor. Yatıyorlar. Milleti çekmekten çekiniyorum. Bak böyle oturmuşlar. Kahve içiyorlar. Böyle biraz boş hali. Toplantı yapıyorlar. Kulüp toplantısı. Burada da böyle sohbet, muhabbet. Burada da benzer şeyler. Bu kulüp tanıdıktı lan burası. Kitli. Buraya girerdim yoksa. Laptopu kurmuş. Öyle. Bu büyük kantin bitti. Şimdi burada diğer şey var.
Hani işlem yaparak bulabileceğin değerler.
Ben ilk sınavda yazmıştım. Kaç değerlerini zamanları bana hiç puan vermemiş o
İşte sıfır almışlar. Onları konuşuyorlar. Bu da diğer bahçe. Şurada şey var. İçeride yarış takımı var bir tane. Girmeyeceğim içeri. Kulüp odası. Böyle çardak, böyle oturuyorlar, takılıyor, konuşuyor. İnsanları çekmekten çekiniyorum. İzin almadığım için. Böyle 8 şeklinde düşünün. Elektronik 8 şeklinde iki tane bahçesi var. Tamam. Onlar da oturuyorlar, konuşuyorlar falan filan. Sabahtan beri konuşuyorlar diyor. Şöyle ya, makine fakültesinde dersler çok yoğun. Tamam mı? O sebeple böyle çok işte sosyalleşeyim, oturayım, gezeyim, tozayım, eğleneyim şeyleri biraz kolay olmuyor. O yüzden sen kovalamazsan olmaz. Ben 4 sene boyunca gel git yapan, git gel yapan arkadaşlarım biliyorum. Güzel bir yere götürüyorum şimdi sizi. O sebeple yani böyle sen kulüplere gireceksin ki ortamın olsun. Yoksa olmaz. Burası ne abi? Burası da ne bileyim bir kaynak atölyesi gibi bir şey içeride. İlk stajlarını falan yapıyor insanlar. 3 tane staj var da birisi okulun içinde yapıldığı için 10 stajdan saymıyoruz. Şurada aydınlıklaştırayım. Şimdi çok güzel bir yere götürüyorum sizi. Ben normalde bu okulda okudum ama 7 sene boyunca buraya hiç girmedim. Hiç girmek nasip olmadı. Burada pimpon masa tenisi var. Oynayabiliyorsunuz. Ben birkaç defa oynamıştım. Takır tukur sesler. Geleneksel makine fakültesi iftarı. Ben buna geldim. Ben Makine Fakültesi Mezunlar Derneği'ne üyeyim. Yılda bir iftar yapıyorlar böyle. Bak buraya ömrümde ben ilk defa şimdi giriyorum mesela. Bu da makineci çocuklar. Benim arkadaşlarım. İşte mezun değiller daha. Al sana manzara. Ya hayat. Bakayım 2x oluyor mu? Çekeyim mi sizi? <laughs> Çekmiyorum. Çekmedim, çekmedim. Argörler. Benim arkadaşlarım artık Argör oldu. İşte savunma sanayinde falan çalışıyorlar. Çok güzel yerlerde. Burası Beşiktaş'ın sahası. Böyle ortam. Tamam. Makinenin sosyal ortamına biraz çekmeye çalıştım. Of ne güzel ya şurası. Burayı yenilemişler, temizlemişler. Herkese açık hale getirmişler herhalde. Güvenlik görürse alır. Böyle ortam. Ortamı isteyen arkadaşa kapak olsun diyeyim. <laughs> Bir arkadaştı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay.